Herkese merhaba değerli izleyenler. Türkiye'nin gündemi yine dolar, altın ve enflasyon. Bundan sonra dolarda, altında, enflasyonda, borsada ne olacak? Herkes bunu merak ediyor. Ben de bu yayında, bu programda sizlere doların, altının ve enflasyonun bundan sonraki yol haritasına ilişkin ortaya çıkan, kulislerde konuşulan e, bilgileri, gündeme henüz yansımayan bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Biliyorsunuz milyonlar TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamları sonrası üç Ocak iki bin yirmi ikide dolar kuruna ne olacağını merak ederken Selçuk Geçer gibi bazı ekonomistler doların yeniden uçuşa geçeceğini söylüyor. on sekiz T L seviyesi yeniden konuşulmaya başlandı. Enflasyonun yüksek çıkması sonucu uzmanlar dolar kurunun tekrar atağa geçmesi uyarısında bulunuyor. Ama iktidara yakın bazı ekonomistler ve siyasilerse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın dolara karşı yeni bir hamle yapacağını öngörüyor. Erdoğan'ın yeni hamlesi dolar ve altında çökertme operasyonu olarak tanımlanıyor Ankara kulislerinde. Ben de şimdi bunun detaylarını sizlere aktarmaya başlıyorum. E, iktidara yakın olarak görülen e, ekonomistlerden İslam Memiş e, paylaşımda bulundu. Yatırımcıları uyardı üç Ocak iki bin yirmi iki meselesi ve doların bundan sonra e, ki yol haritasına ilişkin olarak. E, Memiş önümüzdeki haftadan itibaren neler olacak? üç Ocak'la ilgili algıya başladılar. yüzde elli yüzde elli ihtimali tavsiye ediyorum. Risk yok. Parada sadece mantık vardır. Enflasyon rakamı yüksek geldi. Dolar şişebilir, müdahale gelebilir. O gazını alırlar, çakılır diyor. Yani enflasyon rakamı yüksek geldi, dolar şişer ama müdahale gelir hemen ardından, o gazını da alırlar ve dolar yeniden çakılır diyor. İkinci senaryo beklenenden daha düşük enflasyon rakamı görürüz. Dolar daha hızlı çakılır diyor İslam Memiş. Merkez Bankası mermi ağızda bekliyor. En ufak harekette alnının ortasına çakacak. Sürü psikolojisiyle hareket edenler zarar edecek, edeceksin. Net konuşuyorum, altına imza atarım. Herkes alsat yaparak zarar etti ve etmeye devam edecek. Yüksekten maliyet olan arkadaşlar yakında müjdem var, rahat olun dedi açıklamasında İslam Memiş e, uyarılarda bulunuyor. Ve Erdoğan'ın e, dolara yeniden zıplaması noktasında, zıplamasının ardından müdahale edeceğine dair aslında tehditvari bir açıklama, bir haber de Yeni Şafak'tan geldi. Yeni Şafak yazarı Mehmet Acet, unutulmasın yirmi Aralık'ta bu enstrümanların sadece bir tanesi devreye sokuldu. Erdoğan'ın o açıklamasıyla faiz artırmak dışında seçenek yok diyenlerin aksine başka türlü finansal araçların devreye sokulmasıyla da doların ateşinin düşürülebileceği anlaşılmış oldu. Doları bir türlü aklından çıkarmayanlar için buradan verebileceğimiz yeni haber şu: rafta ihtiyaç halinde kullanılmaya bekleyen başka enstrümanlar da var. Dahası gerekmesi halinde o enstrümanların da kullanılacağına dair sinyaller açıktan veriliyor. Yani aslında küçük yatırımcıya dikkat et, yeniden çarpılabilirsin mesajı herkesin anlayabileceği bir dille veriliyor demişti yaptığı, e, yazdığı köşe yazısında.
E, şimdi çok daha derinlere inelim. Erdoğan nasıl bir müdahalede bulunacak? Bununla ilgili e, önemli bilgiler var değerli izleyenler. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Stratejist Haluk Özdil dikkat çeken uyarılar yaptı. Ne var ne yok programında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin sözlerini deşifre eden Haluk Özdil üç Ocak'ta hiçbir şey olmayacağını söylemişti. AK Parti iktidarının dolar kurunun on bir on iki T L seviyesinin ne altını ne de üstünü istediğini vurgulayan Haluk Özdil, dolar kuruna ikinci müdahalenin yolda olduğunu öne sürdü. Bakın aynı şeyi söylüyor. O da dolara müdahale edilecek, on bir on iki seviyesinin üstü altı hiçbir şekilde olmayacak diyor. Özdil, Özdil gram altının fiyatlarının ise hak ettiği seviyeye sağlıklı bir şekilde yürüdüğünü belirtti. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi Başkanı Profesör Doktor Göksel Aşan, bakın bu haber çok önemli. Japonya merkezli yayın kuruluşu Nikkei Asia'ya açıklamalarda bulunduğu açıklamalar Erdoğan'ın dolar ve altından para kazanmak isteyen küçük yatırımcıları büyük zarara uğratacağı itirafı olarak görülüyor Ankara kulislerinde. Şimdiden uyaralım. Haberde enflasyonun yol açacağı kayıplara karşı koruma sağlayacak bir dizi lira tabanlı finansal ürün çıkarılmasının değerlendirildiği belirtildi. Yani Erdoğan'ın nasıl müdahale edileceği burada kademeli olarak anlatılıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, danışmanı tarafından. Japon haber kanalı şöyle ifade ediyor. Hazine ve Maliye Bakanlığı enflasyona endeksli enstrümanlar üzerinde çalışıyor diyor ve hemen ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanının ifadelerini aktarıyor. Bunun kur korumalı lira mevduat ürünüyle rekabet eden yeni bir banka mevduat ürünü olacağını düşünmüyorum diye konuşan Aşan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanının doğrudan ifade etmeden tahvil ihracını işaret ettiğini savunuyor Japon medyası. Dünya Gazetesi'nin haberine göre Aşan'ın ayrıca yastık altında olduğu değerlendirilen beş bin ton altın, vatandaşın altını ve altın takının fiziki altına dönüştürülebilir altın sertifikaları, sertifikaları yoluyla finansal sisteme getirilmesi için çalışmaların devam ettiğini vurguladığı da kaydedildi Dünya Gazetesi'nin haberinde. Yani yastık altında dolar, altın ne varsa e, iktidar bunların bankalara yatırılmasını istiyor ve bununla ilgili de özellikle altınla ilgili tekrar edelim, e, sertifika yoluyla e, bu altınların bankalara getirilmesi ve orada e, vadeye yatırılması yönünde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve danışmanlarının, Maliye Bakanı'nın bir çalışma olduğu da bu habere yansıdı değerli izleyenler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bundan sonraki süreçte dolar ve enflasyon altına müdahale noktasında atacağı adımlar arasında bu da yer alıyor. Kur korumalı mevduat uygulamasına yatırımcıların ilgisinden memnun olduklarını da anlatan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın danışmanı, Kişisel olarak bu yeni mevduat enstrümanlarıyla dövize endeksli lira hesaplarına bir ayda yüz elli milyar lira toplanmasını, aynı dönemde ek beş milyar doların da standart döviz hesaplarından lir-, liraya döndürülmesini bekliyorum diye konuştu. Yaptığı açıklamasında bundan sonraki süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan üç Ocak iki bin yirmi iki tarihinde verilecek o, e, açıklanacak o enflasyon rakamından sonra yeniden ayağa kalkacak ve muhtemelen işte haberlerde de görüldüğü gibi, e, dolara müdahale etme, e, konusu bir kez daha gündeme gelecek. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dolara müdahale etmesi sonuç getirir mi? Doları, e, doları frenleyebilir mi? Enflasyonu düşürebilir mi? Selçuk, e, Geçer bununla ilgili bir açıklama yapmıştı. Bir analiz, yorum paylaşmıştı. Haberimizin, e, sonunda, e, Selçuk Geçer'in, e, o videosuyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Bu saatten sonra on bir olur mu dolar? Olur. on olur mu? Olur. dokuz olur mu? Olur. Olur da ne kadar olur? Kaç gün olur? Kaç gün orada kalır? Bakın, korkunç bir baskı uyguluyorsunuz. İnanılmaz bir para harcıyorsunuz. Kamu bankaları bu parayı nereden buluyor? Demek ki Merkez Bankası'ndan buluyor. Merkez Bankası'ndan aldıkları bu parayı böyle çatır çatır sattıklarında yerine koyamazlarsa ne oluyor? Görev zararı oluyor. Görev zararı olduğunda ne oluyor? Bütçeye yansıyor. Bütçeye yansıdığında ne oluyor? Vatandaşın cebine yansıyor. Vergi olarak, zam olarak, harç olarak vesaire vesaire vesaire. elli bin noktadan bizim cebimize yansıyor kardeşim. Dolayısıyla böyle bir durum var mı yok mu? Durum sahiden Sayın Nebati'nin, bakanımızın söylediği gibi mi? Yani vatandaş sıraya girdi, altı liradan <laughs> dolar mı bozdurdu? altı liradan ya, makasa bakar mısınız?